Düşünsene daha geçen şurada oturuyordum. Öykü'nün gözlerine bakıyordum. Ellerini tutuyordum. Şimdi halime bak. İlker ayrılmak o kadar zordu ki. Yani ona sadece sarılmak istiyordum ama yapamadım. Yapamadım yani, onu öylece bıraktım.
Tamam. Bunlar senin suçun değil. Her şey Mete olacak o şerefsiz yüzünden oldu.
Aslına bakılırsa her şey annemin suçu. Yani Mete bunu kullandı. Ama annem o yangın meselesine bulaşmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı.
O da doğru.
Annemin karşısına çıkıp böyle bağırıp çağırmak istiyorum, onu da yapamıyorum.
Zaten sakın böyle bir şey yapma. Bir de o kazanın üzerine böyle bir şey yaparsan onun için çok büyük bir şok olur.
Yani kısacası yapabileceğim hiçbir şey yok. Yapabileceğim tek şey şöyle bir kenara oturup hayatım boyunca acı çekmek.
Hadi gel bir yerlere gidelim.
Ben gelmeyeceğim.
Hadi oğlum gel ya. Ne yapacaksın ki burada?
Yok vallahi yalnız kalmak istiyorum.
Emin misin? İyi. Görüşürüz.
Ay gerçekten her şey şaka gibi ya. Ya ortada fol yok, yumurta yok. Sen aradın mı sonra Ayaz'ı peki?
Aradım. Aradım, her seferinde kapalıydı.
Yani bana göre tek bir mantıklı açıklaması var. Bence Ayaz evlenmekten korktu.
Sibel yok öyle bir şey ya. Olsaydı anlardım ben.
E ne peki o zaman? Söyle.
Bilmiyorum. Ya bilmiyorum. Bildiğim tek şey Ayaz'ın beni hala sevdiği.
Ya Öykücüğüm yanlış anlama ama yani Ayaz senin telefonlarını açmıyor. Senden ayrılmış. Ama sen hala seni sevdiğini söylüyorsun. Yani nasıl oluyor ki bu?
Ya haklısın belki. Biliyorum. Kulağa saçma geliyor. Ama ya ortada yolunda gitmeyen bir şeyler var. Benim Ayaz'la bir kere daha konuşup bunu anlamam lazım.
Ah Öykü, buldum seni sonunda. Kızlar ne haber? Öykücüğüm sana çok güzel bir haberim var. Yarın şu yemekte bahsettiğim Amerikalı firmanın yetkilileri geliyorlar. Senin tasarımlarını inceleyecekler. Onlara harika bir sunum yapacağız. Ne oldu size böyle?
Yani gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani daha geçen gün evlilik hazırlıklarından bahsediyordu Ayaz. Bu kadar kısa sürede ne olmuş olabilir ki?
Ya biz de onu anlamaya çalışıyoruz işte.
Senin hissettiğin bir şey oldu mu? Ya da ne bileyim bir şey söyledi mi sana?
Yok tatlım asla. Yani ben de sizin kadar şaşkınım şu an. Öykü, sen hiç merak etme güzelim. Bu iş öyle kolay bitmez. Yani buna en başta ben müsaade etmem.
Öykü, nasılsın?
Nasıl olayım işte.
İlker, bir dakika ya. Sen Öykü'yle Ayaz'ın ayrıldığını nereden biliyorsun?
Duydum işte.
İlker sen Ayaz'la görüştün değil mi? Doğru söyle. İlker nerede o? İlker lütfen onunla konuşmam lazım lütfen. Bak çok önemli ne olursun. Nerede o?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.